Rakamları kullanılarak beş basamaklı, rakamları farklı doğal sayılar yazılıyor. Ve bu sayılar küçükten büyüğe doğru sıralanıyor. Buna göre aşağıda iki tane soru var. Birinci soruyu yapalım. Baştan kırk dokuzuncu sayıyı soruyor. Şimdi bakın. Küçükten büyüğe doğru sıralandığı dediği için ne yapmam lazım? bir, iki, üç, dört, beş ve böyle giden, başlayan sayıları bulmam lazım. O zaman ilk olarak bir ile başlayan. bir ile başlayan sayıları merak ediyorum değil mi? bir ile başlayan sayılarda bakın kaç basamaklıydı? bir, iki, üç, dört, beş basamaklı bir sayıydı. Burası ne ile başlıyor? bir ile başlıyor. Yani sadece bir gelebilir. E biri kullandım. Geriye kaç tane kaldı? dört tane. Bir basamağı rakamı daha kullandım. üç, iki, bir. Böyle yirmi dört tane sayı yazabiliyorum. iki ile başlayan sayıları yazıyorum. Bakın burası iki ile başlayacak. Yine bir sayı geldi. Sayım beş basamaklı. Buraya ikiyi kullandım. dört tane. Birini daha kullandım. üç, iki, bir. Yine yirmi dört tane. Bakın rakamları farklı dediği için birer azaltarak gidiyorum. Şu an kaç oldu? Topladığınızda ilk kırk sekiz sayıyı yazmış olduk değil mi? O zaman kırk dokuzuncu sayı, kırk dokuzuncu sayı nedir? üç ile başlayan en küçük sayıdır. üç ile başlayan en küçük sayı bizim neyimizdir? kırk dokuzuncu sayımızdır. Yazalım o zaman. üç ile başlayan en küçük sayımız ne olur gençler? üç bin, otuz bir bin iki yüz kırk beş. Şimdi geldim diğer seçeneğine. kırk beş bin üç yüz yirmi bir sayısı baştan kaçıncı sayıdır? Önce şuna karar vermem lazım. dört ile başlayan, bakın dört ile başlayan en büyük sayı değil mi bu? Yazabileceğim. E o zaman ben burada neye dikkat edeceğim? Az önce ben bir ile başlayan bulmuştum değil mi? bir ile başlayan bir önceki örnekte görebiliriz. bir ile başlayan kaç tane sayım vardı? yirmi dört tane sayım vardı. iki ile başlayan yine yirmi dört tane sayım. üç ile başlayan yine yirmi dört tane sayım vardı değil mi? E dört ile başlayan kaç sayım olacak yine? yirmi dört tane sayım olacak. Şimdi bu dört ile başlayan en büyük sayı olduğu için demek ki kaçıncı sayı oluyor bu? doksan altıncı sayı oluyor.
dört ile başlayan en büyük sayı olduğu için. Ben şimdi burada çizerek gideceğim. Aşağıda verilen sekiz çarpı sekiz tane satır on tane sütundan oluşan bir bulmaca dörtgeninde altı harften oluşan sözcük yerleştirecekmişim. Sözcükler soldan sağa doğru gidecek. Her kutuda bir harf olacak. Harfler arasında hiç boş yer olmayacak. Ve sözcük yazınca tüm harfler aynı satırda olacak. Şuradan örnek verelim. Ben birinci satıra kaç tane sözcük yazabilirim? altı harfli bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hiç boşluk kalmayacak ya. Şimdi bakın bir sonraki harfim nereden başlayacak? Şuradan başlayacak. dört, beş, altı harfli. Bakın bir sonraki bir, iki, üç, dört, beş, altı. Harfler arasında hiç boşluk kalmıyor. Dikkat ediyorsunuz. Bir sonraki bir, iki, üç, dört, beş ve altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yani ben bir satıra altı harften oluşan kaç farklı sözcük yazdım? beş farklı sözcük yazdım değil mi? Kaç tane satırım var benim? Bir satıra altı harften oluşan beş harfli, beş farklı sözcük yazdıysam bu bir satır için geçerli. E benim toplamda sekiz satırım var. Ne yapar bu da? sekiz çarpı beşten kırk farklı sözcük yazabilirim. A kentinden B kentine kaç yolumuz varmış? üç farklı yolumuz var. B kentinden C kentine dört farklı yolumuz var. A kentinden C kentine de beş farklı yol. Şimdi yine en önemli konu çarpacağız mı, toplayacağız mı? Ben A kentinden C kentine gitmek istiyorum. O zaman benim buradaki yol seçeneklerini belirlemem lazım. Amacım A'dan C kentine gitmek, değil mi? Bakın bunun iki farklı yolu var. Ben ya A'dan B kentine, B'den de C kentine gidebilirim, değil mi? A'dan B'ye kaç yol vardı? üç. B'den C'ye dört. Burası nedir gençler? üç artı dörtten on iki. Ya da A'dan direkt C kentine gidebilirim, değil mi? A'dan C kentine. Bunun için kaç yol vardı? beş farklı yol. Bakın ya A'dan B'ye, B'den C'ye ya da direkt A'dan C'ye. Dikkatinizi çekmiştir. Ya da dediğim için on iki A'dan B'ye, B'den C'ye on iki farklı yol. A'dan C'ye de beş farklı yol olduğu için ne yapacağım? Evet, en meşhur sorulardır bu ve en çok karışıklık yapılan, hata yapılan sorulardır. üç farklı mektup var elinizde. Gençler bakın bir, iki, üç farklı mektup. Bu birinci mektup olsun. Mektup ikinci mektup olsun. Bu da üçüncü mektup olsun. Birinci mektup için bakın burada demiş mi attığım mektup bir başka kutuya atma diye dememiş. O zaman birinci mektup için dört seçeneğiniz var. İkinci mektup için dört posta kutunuz var. Üçüncü mektup için yine dört posta kutunuz var. dört çarpı dört çarpı dört. dört üzeri üçten cevabımız ne olacak? altmış dört farklı şekilde ben bunu Atabilirim. dört kişinin katıldığı bir sınav başarı yönünden kaç farklı biçimde sonuçlanabilir? Bakın dört kişi var değil mi sınava katılan? Benim sınavdaki seçeneklerim nedir? Ya başarılı olur ya da başarısız olur. Yani bir kişi için farklı bir seçenek var mı? Yok. Yani benim iki seçeneğim var değil mi? İki seçeneğim var. Bir kişi için iki, öbür ikinci kişi için iki, üçüncü kişi için iki ve dördüncü kişi için yine iki farklı seçeneğim var. Bu da ne yapar? iki çarpı iki çarpı iki çarpı ikiden cevabımız on altı. Evet, on altı kareden oluşan kağıt her biri dört kareden oluşan birinci, ikinci, üçüncü ve dört, dördüncü bölmelerine ayrılıyor. Karelere bir, iki, üç, dört sayılarını her bir bölmede yalnızca bir kez yer alacak ve boş kare kalmayacak biçimde. Şimdi ben şu şekili ne yapacağım? Şunu birinci bölge gibi düşünebilirim. Birinci bölge için kaç seçeneğim var benim? dört tane karem var değil mi? Bir tane bu bir, iki, üç, dört sayılarından birini yazdım. Herhangi dördünden birini yazdım. Sonra kaç tane kaldı? üç tane, çünkü her bir bölmede yalnızca bir kere yer alıyor diyor ve boş kalmayacak diyor. Onu da yazdım. iki, bir. Ne oldu gençler? dört çarpı üç çarpı iki çarpı bir. Aynı mantıkta ikinci bölge, mantık tamamen aynı. Yine dört çarpı üç çarpı iki çarpı bir. Üçüncü bölgede yine aynı mantık. dört çarpı üç çarpı iki çarpı bir. Ve son olarak dördüncü bölgede de yine aynı mantığımız var. Yine dört çarpı üç çarpı iki çarpı bir. Şimdi ben bunların hepsini çarparsam üç, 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 üç. Ne oldu? üç üzeri dört geldi. ikinin karesi, ikinin karesi, ikinin karesi, ikinin karesi. Ne oldu buradan? iki üzeri sekiz. iki üzeri dört de burada. iki üzeri on iki olmuş oldu cevabımız. PlayStation oynayanlar iyi bilir şu sembolleri. Ee, PlayStation'ın en vazgeçilmez tuşlarıdır bunlar. dört şekil yerleştireceğiz. altı kutuya dört tane şekli yerleştireceğiz. Yani bakın. Yine bu bir, ta, bir tip mektup sorusu gibi düşünebilirsiniz. Bu birinci şekil, ikinci şekil, bu üçüncü şekil, şu da dördüncü şekil. Atıyorum bu birinci şeklimiz şu olsun, ikinci şeklimiz bu olsun, üçüncü şeklimiz bu olsun, dördüncü şeklimiz de içi dolu olan olsun. Benim birinci şeklim için kaç tane kutuya ihtiyacım var? Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı kutudan birini yazabilirim. Her kutuya en çok bir şekil gelecek demek ne demek? Yani sen bir şekli bir kutuda bulundurabilirsin. E birini yazdın, geriye kaç kutu kaldı? beş. Birini daha yazdın, geriye dört. Birini daha yazdın, geriye üç. Ne yapar bu da? altı çarpı beş çarpı dört çarpı üçten üç yüz altmış yapar.
Evet. Eğitim Vadisi'nden güzel bir soru daha. Ee, şimdi burada çok benim çok hoşuma giden tarzda bir soru. Aslında yeni nesil dedikleri soru Milli Eğitim'in istediği bu. Öyle uzun sorular yeni nesil sorular olarak algılamayın. Ama birçok yayınımızda öyle algılıyor maalesef. Ee, bu tarz güzel sorular düşünme ufkunuzu da genişletiyor. A kümesi altı elemanlı bir küme ve ben yine bakın ne yapacağım? üç basamaklı sayılar olur. Bana altmış ikinci sayıyı söylüyor. Ben daha soruya başlamadan dört ile başladığını, altmış ikinci sayının dört ile başladığını hissedebiliyorum. Neden? Bakın bir ile başlayan sayıları yazsam kaç tane sayı bir ile başlıyor? Önce bunu merak etmem lazım değil mi? Bir sayının bir ile başlaması ne demek? Yüzler basamağının bir olması demek. Ee, rakamları farklı demişim bana. Hayır. Ama bu sayıları küçükten büyüğe doğru sıralayın demiş. Buraya kaç tane yazabilirim? Bir tane. Geriye kaç sayım kaldı? Birini kullandım. beş tane. Burada dört tane. bir çarpı beş çarpı dörtten yirmi tane. bir ile başlayan yirmi tane sayı var. Aynı mantıkta iki ile başlayan sayıları düşünürsem, iki ile başlayan sayıları düşünürsem aynı mantıkta yine şu sağdaki, şuradaki çözüm gibi yaptığımda yirmi tane sayı da buradan çıkacak. E, üç ile başlayan sayılar kaç tane olacak? Aynı mantıkta yine yirmi tane sayı gelecek. üç ile başlayan. dört ile başlayanlara geçmem lazım. Çünkü neden? yirmi, kırk, yirmi daha altmış tane sayı oldu. altmış birinci sayımız dört ile başlayacak. Devam edecek altmış ikinci sayımız da dört ile. Şimdi şunu düşüneceğim o zaman. Demek ki altmışıncı sayı üç ile bitiyor, başlıyor e, ve bitiyor. En büyük sayı. üç ile başlayan en büyük sayı altmışıncı sayı. Bu on demek oluyor. altmış birinci sayı o zaman dört ile başlayan en küçük sayı. Çünkü sorunun kritik noktası bakın küçükten büyüğe doğru sıralayın diyor. O zaman ben altmış birinci sayıyı dört ile başlayan en küçük ne yazabilirim? dört yüz, rakamları farklı. Büyükten küçüğe sıralıyoruz çünkü. dört yüz, zaten soru bize demiş rakamları farklı diye. dört yüz on iki. E o zaman bir sonraki ne olacak? dört yüz on üç. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Hepinize kolay gelsin. Zor bir süreçten geçiyoruz ama güzel günler bizi bekliyor. Umudunuzu, motivasyonunuzu kaybetmeyin. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Şu an el sallıyorum ama gözükmüyor.